Merhaba sevgili dostlar, Bir Futbol İncisi kanalından herkese sevgiler. Umarız iyisinizdir. Bu videomuzda sizlerle birlikte ülke puanı sıralamasındaki rakiplerimizden hangi ülke kaç takımla Avrupa'da yoluna devam ediyor buna bakacağız, bunu inceleyeceğiz. Geçtiğimiz haftaki ülke puanı videosunu maalesef yayınlayamadık çeşitli sıkıntılardan dolayı. Hangi ülke kaç takımla devam ediyor videosuyla başlıyoruz. Değerli vaktinizi bizlere ayırdığınız için teşekkür ederiz. Bu vaktinizi ayırırken birkaç saniyeniz daha rica ederek kanalımıza abone değilseniz abone olarak destek vermenizi rica ediyoruz sizlerden. Sizler abone olduysanız biz de intromuz giriş yaptıktan sonra videomuza başlıyoruz. İlk olarak ülke puanı sıralamasındaki tabloya geniş olarak bakalım. sekizinci sıradaki Belçika ile başlıyoruz. dokuzuncu sırada İskoçya, onuncu sırada Avusturya, on birinci sırada en yakın rakibimiz Sırbistan ki artık Sırbistan'ı geçme ümidimiz oldukça yüksek diyebiliriz. on ikinci sırada biz bulunuyoruz. on üçüncü sırada İsviçre, on dört Ukrayna, on beş Çekya, on altı Norveç ve on yedinci sırada ise Danimarka bulunuyor. Tüm bu ülkelerin takımlarına, hangi durumlarda olduklarına, playoff eşleşmelerinde nasıl başarılar aldıklarına birlikte bakacağız. Tüm takımları tek tek incelemiş olacağız videomuzda. Sonuna kadar izlediğiniz takdirde tüm konularda bilgi sahibi olmuş olacaksınız. sekizinci sıradaki Belçika ile başlıyoruz. Belçika otuz dokuz bin dört yüz yaptı ülke puanını. Acaba Belçika ile de yarışabilir miyiz derken maalesef makas oldukça açıldı diyebiliriz. dört temsilciyle yollarına devam ediyorlar. İlk temsilcileri Şampiyonlar Ligi'nde Kulüp Brugge, Benfica ile ilk karşılaşmadan sahadan mağlup ayrılmışlardı. Şimdi rövanş karşılaşmasını bekliyorlar. UEFA Avrupa Ligi'ndeki temsilcileri Saint Gilloise ise grubunu lider tamamlamış ve playoff'tan gelecek rakibini bekliyordu. Alman ekibi Union Berlin'le eşleştiler son on altı turunda. Konferans Ligi'ndeki iki temsilcilerinden ilki Anderlecht ise Ludogorets'te toplam skorda iki iki olmasına karşın penaltılarda üç sıfırla turu geçen taraf olmayı başardı ve Villarreal'in rakibi oldu. Gol bir maça değinmişken kısacık bir ara rica edelim sizlerden. Bizlerle birlikteliğini sürdüren golvar nokta com'a değinelim. Golvar nokta com'un içerisinde artık birçok yenilik mevcut. Tüm ülkelerdeki canlı sonuçları takip edebilirsiniz golvar nokta com içerisinde. Ayrıca iddia programı da bulunuyor sitede. İddia programının dışında da ücretsiz bir şekilde yazarlardan iddia tahminlerine ulaşabilirsiniz diyelim. Bizlerin de köşe yazılarıyla yer aldığı golvar nokta com'a ilgili kişiler açıklamadaki link üzerinden ulaşabilirler diyelim ve videomuza devam edelim.
Gent ise maalesef bir birlik skorun ardından penaltılarla Karabağ'ımızı beş üç geçerek üst tura yükseldi. Ancak Başakşehir'le eşleştiler. Umuyoruz ki Başakşehir Gent'i eleyerek bir üst tura çıkacaktır. Hem de Karabağ'ın intikamını alacaktır diyelim. dokuzuncu sıradaki İskoçya'ya bakıyoruz. otuz altı bin dört yüz ülke puanıyla mücadele eden İskoçya'nın Avrupa'da herhangi bir temsilcisi bulunmuyor. Celtic ve Rangers Şampiyonlar Ligi'ndeki mücadelelerinden son sırada ayrılarak elenmişlerdi. Hearts de yine Konferans Ligi'nde Başakşehir'in grubunda, grubunda yeterli sırayı alamadığı için Avrupa defterini erken kapattı. İskoçya'ya oldukça yaklaşabiliriz temsilcilerimizin başarılı sonuçları ile. onuncu sıraya geçelim şimdi. Avusturya artık onuncu sıraya da göz diktiğimizi rahatlıkla söyleyebiliriz. otuz dört bin ülke puanında Avusturya. Avrupa'da yoluna devam eden tek temsilcileri Red Bull Salzburg Roma ile karşılaştı ve toplam skorda iki bir mağlup ayrılarak Avrupa defterini kapatmış oldu. Avrupa Ligi'ndeki bir diğer temsilcileri Sturm Graz ise gruplarda veda etmişti Avrupa'ya. Konferans Ligi temsilcileri Avusturya Viyen'de yine gruplardan çıkamamıştı. Avusturya'nın herhangi bir temsilcisi artık bulunmuyor Avrupa'da. on birinci sıradaki Sırbistan'a bakalım. Bizi en çok ilgilendiren nokta otuz iki bin üç yüz yetmiş beş ülke puanıyla yoluna devam eden Sırbistan'da Kızıl Yıldız Avrupa Ligi'nde zaten daha önce elenmişti. Partizan'da ilk karşılaşmada oldukça iyi bir skor almıştı ancak rövanş maçında Şerif Tiraspol üç ikilik toplam skor galibiyetiyle Partizan'ı da kupanın dışına itmiş oldu. Artık Sırbistan'ın da rakibi yok. Önümüzdeki hem Sırbistan hem de Avusturya'nın temsilcileri artık Avrupa'da bulunmuyorlar. Biz de otuz bir bin beş yüz ülke puanıyla yolumuza devam ediyoruz. Maalesef Trabzonspor Basel karşısında deplasmanda iki sıfır mağlup olarak iki bir toplam skorla Avrupa'ya veda etmiş oldu. Erken elendi Trabzonspor, hiç beklemediğimiz bir sonuçtu. Ancak maalesef üç takımla artık yolumuza devam edeceğiz. UEFA Avrupa Ligi'ndeki temsilcimiz Fenerbahçe son on altı turunda Sevilla ile eşleşti. Kuradan biraz zor, biraz kolay diyebileceğimiz bir rakip aslında Sevilla ama UEFA Avrupa Ligi deyince biliyorsunuz ki bu kupanın gediklisi artık Sevilla. İnşallah Fenerbahçe buradan başarılı sonuçlarla çıkacaktır. Az önce de bahsettiğimiz gibi Konferans Ligi'nde Gent'le eşleşti Başakşehir İnşallah hem Karabağ'ın intikamını alacak hem de bir üst tura rahatlıkla yükselecektir. Sivasspor ise belki de en zor kuralardan birini çekti ve İtalyan devi Fiorentina ile karşılaşacak Konferans Ligi'nde. Temsilcilerimizin başarılı sonuçlarıyla birlikte onuncu sıraya dahi yükselme ihtimalimiz artık bulunuyor. İnşallah bu sıraya kadar kendimizi yukarı atabiliriz. Başarılı sonuçlar bekliyoruz üç ekibimizden de. İnşallah çok güzel ülke puanları toplayacaklar.
on üçüncü sıradaki İsviçre'ye bakalım şimdi. İsviçre yirmi dokuz bin altı yüz yetmiş beş puanda bulunuyor. Aslında İsviçre'nin bizi geçme ihtimali yok diyorduk. Ancak Trabzonspor'un Basel'i eleyeceğine emin olduğumuz için Trabzonspor bize bir sürpriz yaşattı ve Basel'e elendi. En yakın takipçimiz olan ülkenin takımına elenince tabii ki otomatikman aradaki makas da daralmış oldu. UEFA Avrupa Ligi'nde Zürih'in elenmesinin ardından Basel tek temsilci olarak devam ediyor. Slovan Bratislava ile UEFA Konferans Ligi'nde mücadele edecekler. Dediğimiz gibi bize en yakın rakip yirmi dokuz bin altı yüz yetmiş beş puanlı İsviçre tek temsilciyle yoluna devam edecek. on dördüncü sıradaki Ukrayna'ya bakıyoruz şimdi. Shakhtar Donetsk burada tek başına ülke puanını sırtlıyor diyebiliriz. UEFA Avrupa Ligi'nde Rennes'le eşleşti. Toplam skor üç üç bitmesine karşın penaltılarla beş dört turu geçen taraf oldular ve Feyenoord'la UEFA Avrupa Ligi son on altı turunda mücadele edecek Shakhtar Donetsk. Bir diğer temsilcileri Dinamo Kiev UEFA Avrupa Ligi'nde gruplardan çıkamamıştı. Dnipro ise Konferans Ligi'ndeki mücadelede A E K Larnaka'ya bir sıfır mağlup olarak Avrupa defterini kapatmış oldu. on beşinci sıradaki Çekya'ya bakalım. üç takımı da Avrupa'ya veda eden Çekya'nın herhangi bir temsilcisi bulunmuyor. Ülke puanında yirmi dokuz bin elli puanla bu sezonu tamamlamış durumdalar. Şampiyonlar Ligi'nde Victoria Pilsen, Konferans Ligi'nde ise hem Slovacko hem de Slavia Prag gruplarda Avrupa defterini kapatmışlardı. on altıncı sıradaki Norveç'e bakacağız şimdi. Norveç'te Molde gruplarda veda etmişti Avrupa'ya. Bodo Glimt'in daha yukarılara çıkmasını bekliyorduk açıkçası. Ancak playoff turunda Polonya temsilcisi Lech Poznan'a bir sıfır mağlup olarak Avrupa'ya veda etti. Bodo Glimt'te, yani Norveç'in de artık bir temsilcisi bulunmuyor Avrupa'da. on yedinci basamaktaki Danimarka'ya bakalım şimdi. yirmi yedi bin sekiz yüz yirmi beş ülke puanıyla mücadele eden Danimarka'da artık temsilci bulunmuyor. Sporting Lisbon'la eşleşen Midtjylland tek temsilcileri olarak yoluna devam ediyordu ancak beş birlik toplam skorla Avrupa'ya veda etmiş oldu. Kopenhag Şampiyonlar Ligi'nde, Silkeborg ise UEFA Konferans Ligi'nde Avrupa'ya veda eden diğer ekiplerdi. Ve Danimarka'nın ardından ülke puanı sıralamasındaki rakiplerimize bakmış olduk. Sizce Türkiye onuncu sıraya çıkabilecek mi? on birinci sıradaki Sırbistan'ı geçebilecek miyiz? Düşünce ve yorumlarınızı bekliyoruz. Ayrıca bizlere destek vermek isterseniz kanalımıza abone olabilir ve videomuzu beğenebilirsiniz. Düşünce ve yorumlarınızı da aşağıya belirtirseniz içtenlikle cevap vermeye çalışıyoruz. Yeni videolarda görüşünceye dek hoşça kalın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.